Elektronik posta e-mail nedir? Elektronik posta e-mail, internet ağı içerisindeki kullanıcılara mesaj göndermek ve onlardan mesaj almak için kullanılan bir internet servisidir. Bu hizmet sayesinde internet bağlantısı olan ve e-mail adresini bildiğiniz dünyanın her yerindeki insanlarla mektuplaşabilirsiniz. Elektronik posta kullanmanın birçok avantajı vardır. Elektronik posta ulaşımı normal mektuptan çok daha hızlıdır. Bir e-posta birkaç dakika içerisinde dünyanın her tarafına ulaşabilir. İnternete bağlanmak için servis sağlayıcısına ödediğiniz ücret dışında e-posta hizmetleri için herhangi bir ücret ödemenize gerek yoktur. E-postayı istediğiniz herhangi bir saatte gönderebilirsiniz. Postayı gönderdiğiniz kişi o anda bilgisayarı başında olmasa da daha sonra mesajınızı alır. Bu özellik özellikle ayrı zaman diliminde yaşayan insanların haberleşmesinde çok büyük rahatlık sağlar.